Merhaba arkadaşlar. Drunk World haritamız bitti. Şimdi World haritasına geçtik. 5 bölüm zaten yayınladım. Ama hani fazla kişi oynuyoruz ve bossları kestikten sonra çanta düşsün istiyoruz. Yoksa çok item sıkıntısı yaşıyoruz. O yüzden yine World haritasını expert olarak açtık. Hani oradan bazı itemleri buraya getirdik. Böyle bir evi düzenledim. Bir arenanın başlangıcını attım buraya. Arenanın üst tarafları devamını yapacağız sonradan. Drunk World'de çok geç yapmıştım arenayı. Çok işimize yaramamıştı. O yüzden başlangıçta dedim arenayı yapayım. Evi de böyle yaptık. Şimdi buradan devam edeceğiz. Videoda <clears throat> oradaki seviyeye getireceğim buradaki oyunu. Ondan sonra çekeceğim. Birkaç tane belki çekerim ama çok da fazla sıkmayacağım sizi. Yine hikayeye kaldığımız yerden devam ediyormuş gibi olacağız. Bunu da böyle bir açıklamak istediğim için çektim. Sonradan diğer bölüm gelince ulan ne oldu bu haritaya? Adamlar nereye gitti, eşyalar nereye gitti diye sormayın. Yine Wall of Flesh'i keseriz büyük ihtimal. Wall of Flesh'i kestikten sonra videoları yayınlamaya başladım. Yani çekmeye başladım yeni videoları. Onun dışında sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlarda bana sorabilirsiniz. Bu arada bu Worthy haritası da bittikten sonra modlu olarak başlayacağız multiplayer oyuna. Bakalım onu da nasıl olacak çok merak ediyorum. Öyle. Haritayı da göstereyim. Şöyle bir şey. Şu an çok az bir şey kastık. Haritayı bir açmamız gerekiyor. Arenamızda böyle bir şey. Böyle kale gibi yaptım. Biraz dedim düşmanlardan uzakta kalayım. Eventler olduğunda falan şey olmasın. Yoğunluk olmasın diye. Öyle yani. Bu arada serimizi her gün izleyen arkadaşlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Hani mutlu ediyorsunuz beni. Umarım sizi sıkmadan keyifle vakit geçirmenizi sağlayabilirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.